SimTurk kanalından yepyeni bir Cities Skylines iki SimTurk City videosuyla sizlerle beraberim. Yeni modlar var. Hem onları göstereceğim hem de şehrimizde ilerlemeye devam edeceğiz. Şehrimizde biliyorsunuz en son şu bölgeyi, şu işaretlediğim bölgeyi yürüme alanlarıyla donatmıştık ve buranın etrafını çarşı yapacağız demiştik. Orasını hala daha bekliyoruz. Şuradaki bölgeyi hatırlatmak için söylüyorum. Buradaki bölge normal banliyö şeklindeki bir yerimizdi ve şu aradaki boşluğu da e, spor alanlarıyla donatacağız. Dolayısıyla güzel bir şehir olacak. Bu arada yeni modlarımızdan bir tanesi. Hemen solda yukarıda gördüğünüz üzere Speed Limit Editor geldi. Bunu şimdi birlikte bakacağız. Özellikle burada Highway kısmında altmış beş Speed Limit olarak görünüyor. Dolayısıyla biz burada bunu yüze çıkartabiliriz. Bastığımız yerlerde çıkıyor mu diye bakalım. Şöyle yüz kilometre hız diyelim. Çok çıkmış gibi durmuyor. Üzerinde değişir mi diye bekliyorum ama üzerinde herhangi bir değişiklik yok. Dolayısıyla kararma var. Ve evet, şu an bu bölgede yüzle gidiyorlar görebildiğimiz üzere. Yolu seçtik. Bölge bölge seçebiliyorsunuz. O dezavantaj olmuş. Yüzle gidiyorsunuz bu bölgelerde bakın. Şuraya geldiğiniz zaman altmış beşe geri düşüyorlar. Tamam. Speed Limit editörümüz çalışıyor. Bir diğeri de açıkçası herkesin kullanmaktan büyük keyif alacağı Control Shift S ile çıkan görüldüğü üzere şehrin istatistikleri. Bunu istediğiniz yere yerleştirebiliyorsunuz. Bu info kısmına basıp da buradan gördüğünüz her şeyi sağ olsunlar mod yapımcıları aşağıya yerleştirmiş durumdalar. Daha doğrusu nereye isterseniz oraya yerleştirmiş durumdalar. Şöyle tutuyorsunuz, istediğiniz yere yerleştiriyorsunuz ekranda. Ekran üst tarafında durması sanırım daha mantıklı. Ve bu sayede elektriğe ne kadar ihtiyacınız var? Suya, temizliğe, geri dönüşüme, çöpe, sağlığa, cenaze hizmetlerine, ambulansa ve polise ne kadar ihtiyacınız var? Eğitimdeki durumunuz nedir? Ve işteki durumunuz nedir? Bunları gösteriyor size. Oldukça yararlı bir eklenti. Bunu da mutlaka kurmanızı tavsiye ediyorum. Control Shift S ile açılıyor. Ve gördüğünüz üzere şehrimizde şunu kapatalım ki ekran görüntümüz Rahat da olsun. Şehrimize artık çarşı pazar kurulmaya başladı. Artı ilave olarak burada gördüğünüz üzere endüstri bölgeleri ihtiyacı doğdu. Yani insanlar diyorlar ki artık bize iş lazım, iş. Ve hemen bölgemizi geliştirmeye devam edelim. İnsanlarımızı işsiz bırakmayalım. Hazır iş istihdamı varken. Şöyle yapsak sanırım bunun arkasından geçer. Evet. Şöyle ve buradan böyle geçtiğimizde ilk etaplarda endüstri bölgelerinde özellikle ee, çok fazla şekle şemale bakmıyorum arkadaşlar. Çünkü ben bu endüstri bölgesini kaldıracağım. Neden kaldıracağım? Endüstri bölgesini burada gemilerle ticaret yapılabilmesi için bu bölgeye kadar uzatmayı düşünüyorum. Ama ilk etapta tabii ki para gelmesi için, ilk etapta tabii ki şehrimizde bir istihdam sağlanabilmesi için mecburi olarak bunları düzensiz ve biçimsiz olarak yerleştiriyorum. O yüzden şimdilik buraya takılmayın. Farkındayım, her şeyi böyle sonra yapacağız, sonra yapacağız modundayız ama evet, şehrimizde kalpler görmeye başladım. Çok güzel. Kalpler görmeye başladıysak şehrimizde güzel şeyler yapıyoruz demektir. Bu da iyi bir şeydir. Hemen şurada okullarla ilgili bir sıkıntımız vardı bizim. Daha önce bakmıştık. Bu okulumuz iyi. Bu okulumuz da iyi. Peki bu taraftaki okullar, bunlar neden bu kadar mutlu? Ben bunu anlamadım. Hemen şuradaki okulumuz nerede bizim? Burada. Sınırlarda dolaşıyoruz okullarda ama henüz bizim bir koleje ihtiyacımız var. Kolej olmadığı için de sıkıntı yaşıyoruz şu an. Gördüğünüz üzere güzel güzel binalar şehrimize kurulmaya başladı. Şöyle iyice yaklaşalım. Bu bölgeden bile tramvay geçirdiğimizi düşünün. Muhteşem olacak. Çok güzel olacak. Çarşı pazarımız burada olacak. Parklarımız burada. Spor alanlarımız sol tarafta ve burası gerçekten güzel bir şehir çarşı merkezi olacak. Amacımız bu yönde. Şimdi yüz kırk yedi bin paramız oldu. Paramız çok güzel artmaya başladı. Artık para dengesini de kurduğumuza göre hiçbir sıkıntı problemimiz kalmadı demektir. üç yüz bin mi? Yok, yedi yüz elli bin. Henüz daha bunu yerleştiremiyoruz ama Elementary School'da sıkıntımız var. Bu bölgeye hemen bir ilkokul yapalım. İlkokulu yerleştirdik. Çünkü burada yaşayan insanların da o okula ihtiyacı olacak. Artı otobüslerle zaten buraya insanları taşıyabiliyoruz. Otobüs durağımız burada. Burada inen çocuklar şuradan yürüyerek okula ulaşabilecekler. Çok da güzel bir şekilde ulaşacaklar.
Bakalım buradaki yollarımız nasıl, hızlı mı gidiyor? Şurada bir hızlanma var bakın. Bakın nasıl hızlanıyor. Güzel güzel. Hızlanmayı sağladık. En azından trafik biraz daha hızlı akıyor artık. Ve artık ev ihtiyaçları gelmeye başladı. En sevdiğim noktadayız arkadaşlar. Artık şehrimiz büyüyor. Çok net bir şekilde görülüyor ki artık bu şehir büyümeye başladı. Ve bu şehri artık kimse durduramaz. O yüzden güzel bir şekilde hemen şuraya evlerimizi yapalım. Ve yine modla birlikte hem commercial hem residential olan level iki e, evleri yerleştiriyoruz. Ama bunları buraya koymayacağız tabi. O yüzden şu bölgeye direkt olarak tarım arazileriyle araları ayrılsın diye burayı park için düşündük ama parktan ziyade evlerle burayı ayırmak sanki daha mantıklı olacak. E, bu tarafta evler olur en azından. Otoparkı falan da var. Gayet güzel, şık bir şekilde şu bölgeye ayırmış olacağız. Zaten bu bölgeyi de buradan kaldıracağız. Ama bu hakikaten e, çok mutlu. Neden bu çok mutlu? Çözemedim. Bir mutluluk içerisinde. Sevin sevin. Sıkıntı yok. Paramızın artışına bakar mısınız? Oo, süper. Süper. bir milyon iki yüz kırk bin giderimiz var. bir milyon yedi yüz seksen dört bin gelirimiz var. beş yüz kırk beş bin arada net karımız var. Çok güzel oldu bu. Açıkçası bunu beklemiyordum. Tam böyle bunaldığım anda geldi. Çok iyi oldu. Hemen buraya bir rock müzisyeni evi yapalım. Bu bölgeyi biraz hareketlendirsin. Bunun etrafına büyük ağaçlar yapalım. Şöyle büyük ağaçları yerleştirelim. Burası bizim müzisyenimizin evi. Haluk Levent'in evi. Öyle söyleyelim. Bunlar çok mutlu oldular ya. Hakikaten ben çok merak ettim. Bunlar bu kadar niye mutlu oluyorlar? İyi. Ne güzel. Mutlu insanlar silsilesi. Severim sizi. Kapısının önünden geçenlere bakar mısınız? Bunlar buraya ne, nereye gidiyor bunlar? Bunlar böyle büyük bir telaşeyle bir yere doğru gidiyorlar. Bu arada evlerimiz çok güzel kurulmaya başladı ve alanımız yetmemeye başladı. En sevdiğim olaya denk geldik arkadaşlar. Şimdi artık üst bölgemize yavaş yavaş şekillendirmeye başlayalım. Yolumuzu kuralım. Bu şekilde.
Şöyle yolumuzu kuralım. Şunun önüne de bir tane bundan koyalım ki evleri de buraya koyabilelim. Çarşı pazar ihtiyacı geldi. O da mükemmel ve burası bakın aynı anda iki bina geldi. Evet, artık kazanmaya başladık arkadaşlar. Artık kazanmaya başladık. Sıkıntı problem kalmadı. O yüzden şehrimizi güzelleştirmeye devam edelim. Şöyle yapalım. Bu bölgeye insancıklarımız gelsinler. Ve bu bölgede bizim neyimiz vardı? Bu bölgede bizim hem kliniğimiz var hem de polis istasyonumuz var. Ama bu bölgeye koymamız gereken bir şey daha var. İtfaiye istasyonu. İtfaiye istasyonu da yüz yirmi beş bin. yüz yirmi beş bine çok az kalmış. Buraya bu hizmeti de getirdiğimiz zaman çok daha güzel olacak. Ve şöyle baktığımız zaman artık evlerimiz de şekillenmeye başladı. Şehrimiz güzel bir hal alıyor. Hayırlı uğurlu olsun. Şuralara çarşı pazarımız gelecek. Özellikle şu bölgelerde şunları yerleştirirsek bölgemiz hareket kazanmış olacak. Güzel de olacak. Hemen buraya bakalım. Buradaki durumumuz insanlar istihdam diyor. Biz de o istihdamı belediye başkanı olarak sağlamakla yükümlüyüz. Hemen sağlayalım. Yine aynı şekilde. Düz mantık. Yolu geç, bölgeyi kur. Biz bu bölgeye zaten ulaşımı da sağlamıştık. O yüzden rahat bir şekilde artık bu tarafa doğru ilerlemeye başlayacağız. Ve özellikle burada almak istediğim yeri biliyorsunuz. Daha önce göstermiştim. Nerede bu yeraltı zenginlikleri? Şu bölge bizi ihya edecek olan bölge. O yüzden onu bekliyorum. yüz yirmi iki bin, yüz yirmi üç bin ve yüz yirmi beş binle artık bir itfaiye istasyonu buraya kurabiliriz. Ve böylece şehrimizde İtfaiye ihtiyacı da giderilmiş oldu. Çünkü bir tane yukarıdaki bölgeye var, bir tane aşağıdaki bölgede var, bir tane sanayi bölgesinde var.
You are listening to seventeen.
Bunları da dengesini sağlamış durumdayız. Krematoryuma ihtiyaç var ama şu an krematoryuma bakayım ne kadar krematoryuma para harcamamız lazım.
Now from the musical
Ee, iki yüz kırk bin, henüz ona ihtiyacımız yok.
mm-hmm.
Şu anki aşamada yapmak istediğim şey park.
And
Yani yeni parklarımız geldi.
My dear Professor Hornbuckle, <laughs> whereas I make no apology for my eerie
Biliyorsunuz futbol istasyonu var. Bu futbol istasyonunu buraya kuracağım. Bakın ne kadar güzel görünüyor. Ee, çok güzel, çok şık bir futbol istasyonumuz var.
modesty demands that I prevent against the title.
Ortaya da kurabilirim aslında.
I am but a humble devotee of the form, and all my expertise protects me from going
Beyzbol istasyonumuz var. Bunların fiyatları nedir? yetmiş bine beyzbol istasyonu, yüz altmış bine futbol istasyonu, gayet şık.
Though I do thank you for
Ve burası hareketlenmeye başladı gördüğümüz üzere.
but I
Hemen çevre düzenlemesini yapalım.
Professor Hornbuckle, as a traveler from my homeland, I long to hear a tune that speaks to the anguish of my lowly soul.
İnsanlarımıza güzel şeyler katalım.
Mm. There now, my good fellow.
Bazen özellikle line tool kullanmıyorum arkadaşlar, farkındasınız. Zaman geçsin, para gelsin diye bekliyorum çünkü.
Leave that to those poets.
Ee, onun yerine elimle bu şekilde yerleştirmek daha bir mantıklı oluyor.
Here's a tune just fitted, and I do hope it provides your aching spirit with some
Şöyle. Mesela şuraya
consolation.
şu ağacı koyalım. Çeşitli ağaçlar koyalım. Güzel şekiller olsun. Şuraya bunlardan yerleştirelim. Şöyle sağlı sollu. Bunun yanı boş. Buraya da yerleştirelim. Şu bölgemiz gene boş kalmış. Boş kalmasın. Bu bölgeye güzel otlar yerleştirelim. Ama bunu çizgi moduyla yapalım. Şöyle. Baktığımız zaman yürüme yolları içerisinde gayet güzel bir çevre düzenlememiz de var. Köpek parkımız da vardı bizim burada bir yerde, değil mi? Koyduğumu hatırlıyorum ben köpek parkını. Evet, binalar yükselmeye devam ediyor. Endüstri bölgemiz imdat çığlıkları atmaya devam ediyor. Dolayısıyla endüstri bölgesini nasıl yapalım? Bu bölgeyi düzleyelim. Şu bölgeyi düzleyelim. Şuraya kadar. Ve bu bölgeyi sanayi bölgesi içine katacağız. Şöyle. Çok da şehirle haşır neşir olsun istemiyorum. Çok da şehre yaklaşsın istemiyorum. Ama bunu da buraya kadar getirebiliriz.
Burayı niye indiremiyorum? İlginç. Burada ne var? Burada hiçbir şey yok. Garip. Sanayi bölgemizi burada büyütmeye devam edelim. Bunu sakın kaçırmayın arkadaşlar. Sanayi her zaman büyümek istemiyor ama büyümeye başladığı zaman sakın ola durdurmayın ve bunu mutlaka yakalayın. Çünkü yakalamazsanız insanlar işsizlikten dolayı başka şehirlere gitmeye başlıyorlar. Komşu şehirlere gitmeye başlıyorlar. Bu da büyük sıkıntı yaratıyor sizde. Biliyorsunuz şehrin şimdiye kadar yaşadığı sıkıntıları sizler de biliyorsunuz. Dolayısıyla bu sıkıntılardan artık yeni yeni kurtuluyoruz. Güzel de para basmaya başladık. Sanayi bölgelerimizde kurulurken şöyle şehrimizde burada oluyor. Paramız büyümeye devam etsin. Ben burada neler yapabiliyorduk diye düşünüyorum tekrardan da. Mesela bu alanı spora ayırdığımıza göre buraya bir beyzbol istasyonu, şey beyzbol stadyumu koyabiliriz. Çok da şık olur. Şu hemen yanından bir yürüme yolu ayıralım. İnsanlar buradan izlemeye geldikten sonra çıkıp buraya gelebilsinler. Hatta şu bölgeye güzel bir park koyabiliriz. Güzel küçük bir park koyabiliriz. Amfiteyatronun olduğu bir park koyabiliriz. Ama ben amfiteyatroyu bu taraflara istiyordum ama yapamayacağız herhalde. Amfiteyatroyu buraya koyalım. Henüz yol bağlantısı yok. Ama bu olmayacağı anlamına gelmiyor. Şöyle yolumuzu geçirelim. Hop, doksan bir derece olmuş, olmaz. Neden ben bugün açıları denk getiremiyorum? Şöyle doksan derece gayet güzel, gayet şık. İsteyen buradan gelsin yürüsün. İsteyen bu geniş yol üzerinden yürüsün. Şu bölgeye ne koyabiliyoruz? Bu bölgeye sadece küçük ağaçlar, çalılar koyabiliriz. O da sanırım şu olacak. Evet. Dolayısıyla şuradan başlayarak sona kadar gidelim.
Cities Skylines ikide en büyük eksikliğini aradığım şey, mesela Cities Skylines birde burada oynanan maçlar görünüyordu. Burada yani şu an yüzde doksan sekiz oranında insanlar kullanıyorlar ama bunun kullanıldığına dair hiçbir şey görmüyoruz. Bu çok kötü olmuş. Yani hoş gözükmüyor açıkçası. O yüzden mesela bu amfitiyatroda konserler, Cities Skylines birde konserler veriliyordu. Burada o konserleri göremiyoruz. O yönden bir eksiklik yani. Bunların bir an önce düzeltilmesi sanki daha iyi olur gibi. Şu bölgemizi de amfitiyatromuzu yerleştirdik. Ve güzel lüks evlere ihtiyaç olmaya başladı. Hem de büyük güzel evlere ihtiyaç var ve bunları artık yapalım. Okulumuzun yanına gökdelenleri koyalım. Şehrimiz gelişsin, şehrimiz güzelleşsin. Şu bölgeye geri gelelim. Endüstrimiz büyümeye başladı. Bu arada diyeceksiniz ki şimdi bir anda ne oldu da değişti? Bu kadar aktif bir şekilde e, şehir coştu diyeceksiniz. İnanın e, onu şu an ben de kestiremiyorum ne olduğunu. Oyunu kapattım ve sonrasında tekrar girdiğimde bununla karşılaştım. Ama bunun bir benzerini Coral Reaches haritasında da ka- karşılaşmıştım. Orada devamlı param düşüyordu. Artıya geçtiğim halde para düşüyordu. Oyunu kapattım, açtım. Ondan sonra düzeldi. Demek ki bu güncellemelerle alakalı böyle bir sıkıntı var. Paradox Interaktif'e bunu da söylemekte yarar var açıkçası. Şimdi şehrimizde su gideriyle alakalı sıkıntımız var. Bu sıkıntıyı hemen giderelim. Şuradan bağlantımızı yapalım. Böylece insanlarımız artık şu sıkıntıdan kurtulmuş olsun. Tam da şehrimiz büyüdü derken bu sıkıntıyla karşılaşmayalım. Şu aradaki alana ne yapabiliriz? Bu aradaki alana küçük bir park yerleştirebiliriz. Çok da güzel ve şık bir park olur. Bunun arkasına da ağaç yerleştirdik mi sanki güzel olacak gibi. Şöyle bir tane. Evdekilerin artık camları kapıları inecek. Ona yapacak bir şey yok. Yani bu kadar yakınında bir go, go, şey golf değil, e, beyzbol sahası olunca kesin bunların camları kapıları inecek. Ama görüldüğü üzere şehrimize ilk gökdelenleri yerleştirdik. Şöyle de bir görüntü alalım.
Evet. Şehrimiz gerçekten güzel oldu. Güzel oluyor. Şu bölgeyi bir kontrol edelim. Oo, buradaki insanların akışına bakar mısınız? Harika olmuş. <clears throat> Harika olmuş. Tek kelimeyle harika olmuş. İnsanlar okula geliyorlar. Çok güzel oldu. Aynı zamanda çarşıda dolaşıyorlar. Çarşıların üzerinde evler var. Burası daha dolmamış herhalde. Evet, daha dolmamış. Bu yandaki de dolmamış. Dolmayan bir tane fazla yer var ama dolacak. Bunlar dolacak. Mesela bu bölgede on altıya on altı ev dolu, dört tane hayvan var. Güzel parklarımız var. Hizmetlerimiz var. Burada neyimiz yok bizim? Burada neyimiz yok? Şöyle bir düşüneyim. Şu yüz elliyi bir sağlayayım. Şuraya ee, bir bakalım. Futbol istasyonu istiyorum arkadaşlar. Ne kadar istiyor? beş yüz elli. Oo, beş yüz elli. Alamıyoruz. Onun yerine yüz altmışa bunu yapıyoruz. Kabul. Anlaştık mı? Ya da yüz altmış, yüz altmışa şunu yapabiliriz. Şöyle veya yanına şöyle ortalayacak şekilde bunu yapabiliriz. Gayet de güzel yaparız biz bunu yaparsak. Bu arada bakalım neler alabiliyoruz, neleri değiştirebiliyoruz. Ee, şehrimizde su arıtma tesislerini açalım ve posta ünitesini açalım ve beklemede bırakalım. Gördüğünüz üzere şehirde bir posta sıkıntısı var. Bu posta sıkıntısını giderebilecek durumda mıyız diye bakalım. Yok, henüz gideremiyoruz ama şehrimize artık en güzel haliyle internet bağlantısı verelim. Ücretsiz internet bağlantısı. Böyle belediye başkanına can kurban. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın.